Bugünkü videoda on saatte F C yirmi beşe nasıl başlanması gerektiğini size göstereceğim. on saat dememin sebebi oyuna sahip olmasan bile E A Play aboneliği sayesinde oyunu on saat deneyebiliyor olman. Yani sen oyunu almadan bile oyundaki bu yöntemleri deneyerek paketler açabilir, belki şansın tamamen değişerek iyi bir oyun çıkarak oyuna başlayabilirsin. Şu detayı vermekte fayda var. Videoyu ne zaman izlediğiniz çok önemli. Eğer oyun başlarında izliyorsanız bu yöntemler daha mantıklı. İlerleyen zamanlarda belki daha mantıksız olabilir. O yüzden aklınızda olsun. Şimdi videoya geçelim. Oyuna ilk başladığınız zaman sizden ülke seçmenizi istiyorlar başlangıçta. Çok önemli değil. İstediğinizi seçebilirsiniz. Formalarınızı, armanızı, her şeyini seçtiniz. Aslında her şey bundan sonra başlayacak. Arka planda görmüş olduğunuz kötü kadroyla oynamanıza gerek yok. Çoğu kişi aslında online'a bu maçlarla giriyorlar. Aynı zamanda kiralık kartlarını kullanıyorlar ve oyundan pek keyif alamıyorlar oyun başlarından. İlk yapmamız gereken şey bilgisayara karşı en kolay zorlukta totalde iki yüz elli tane gol ve aynı zamanda dört yüz asist yapmamız gerekiyor. İlk olarak Squad Battles'a, yani bilgisayarla maç yapma yerine gidip en kolay acemi moda geçiyoruz. Ondan sonra totalde iki yüz elli gol ve dört yüz asist yapmamız gerekiyor. Yani teknik olarak dört yüz tane de gol atmamız gerekiyor. Bu golleri atarken de bunların elli tanesinin kuvvetli şut, yani power shot olması gerekiyor. Bu paketlerin satılamaz olduğunu da belirtmek isterim. Yani bu paketten çıkan adamları satamıyorsunuz. Bu görevleri bitirmeniz yaklaşık iki üç saat sürebiliyor. Öncelikle alışmanız gerekiyor. Alıştıktan sonra yaklaşık otuz otuz beş tane gol asist yapabiliyorsunuz bir maçta. Yaklaşık olarak on üç on beş maçta buradaki görevlerin hepsini bitirebiliyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bu paketleri direkt açarak başlıyorsunuz. Kulübünüzde adam yokken bir anda iki tane yüz kalıp paket ve geri kalan paketleri açmanız çok kritik. Asist gol görevlerini yaptıktan sonra ikinci olarak geçmemiz gereken yer Squad Battles. Squad Battles'ta bilgisayara karşı maçlar yapıyorsunuz ve seviyesini seçiyorsunuz siz. Ona göre puan kazanıyorsunuz karşılığında. Bir hafta boyunca totalde on iki maç yapıyorsunuz ve her pazar ödülleriniz geliyor. Kazandığınız puan sayısına göre de ödülünüzü alıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi ben bir önceki görevi bahsederken bu modu oynamanız gerektiğini söylemiştim. Şunu da belirtmek isterim ki bu modu oynarken sırayla boşluktaki maçları oynamayın. Yaptığınız maçın aynısının üstüne devam edin maçları yapmaya. Çünkü diğer maçları kolay zorlukta yaparsanız Squad Battle'da kazanacağınız puanlardan birazcık feragat etmiş oluyorsunuz. Squad Battle seviyesini siz kendiniz belirleyin. Ben sizin seviyenizi bilmediğim için ya en zorda oynamanızı tavsiye etmem. Kadronuz da çok kötüyse, ki şu an zaten kötü olması gerekiyor, bu moda en zorda girmeyin. Birazcık orta seviyelere takılın. Önemli olan Gold bir Elite üç seviyesine gelmek. Elite üç yaparsanız gerçekten çok iyi olur. Gold bir Elite üç arası ilk hafta için gayet yeterli. on iki tane maç, her biri sekiz dakikadan yaklaşık on dakika desek yaklaşık iki saatte buradaki bütün haftalık görevlerinizi bitirebiliyorsunuz. Erken de oynayabilirsiniz, geç de oynayabilirsiniz. Önemli olan iyi puan kasmak. Bunun sonucunda da iyi paketler alacaksınız pazar günleri. Üçüncü kısma geçiyoruz. Bu bana soracak olursanız oyundaki en değerli paket şu an satılabilir olmasından dolayı anlar kısmı. Burada yıldız toplayarak karşılığında onun içindeki ödüllerden seçiyorsun. Ödüllerden en iyisi en sondaki altmış yıldız isteyen nadir oyuncu paketi. Nadir oyuncu paketinde satılabilir on iki tane oyuncu geliyor ve bu paket çok kritik. Çünkü bundan iki tane açabiliyorsun. Anlar kısmını oynarken ilk baştaki görevleri yapması çok zor değil. Bunları yavaş yavaş istediğin gibi yapabilirsin ama dönüm noktası kısmına geldiğin zaman işler birazcık zorlaşmaya başlıyor. Özellikle kötü kadroyla başladığın için yapması gerçekten çok zor olabiliyor. Ama Twitter sağ olsun bir kişinin bulduğu bu açık her şeyi değiştiriyor. Burada normalde bilgisayara karşı oynaman gerekirken Sen yaptığın bu ayar sayesinde iki kolu da kendin kontrol edebiliyorsun. Bu sayede rakip takımı sen kontrol ettiği için goller atman çok kolay oluyor. Bunun nasıl yapıldığını kısaca anlatıyorum. Oyna, dostluk maçları, yan yana oyna. İki kolun olması gerekiyor ya da bir klavye bir kolda yeterli. Bir tarafa sen bir tarafa o geçiyor. Herhangi bir moda giriyorsun. Moda girdikten sonra maç başlıyor. Direkt kapatıyorsun. Ondan sonra anlar kısmına direkt gidersen ve oyuna girersen iki takımı da sen yönlendirmiş oluyorsun. Dönüm noktalarındaki en zor kısım en zordaki rating ve takım kimyası. Takım kimyasını tuttursan bile rating düşük olabiliyor. Kiralık kartları kullanabilirsin ve yüksek ratingde yedeklere kart da koyabilirsin. Ama bunu yapması oyun başı için bazen zor olabiliyor. Bunu tamamladığın zaman karşılığında yüz K'lık satılamaz paket veriyor. Eğer bunu erken zamanda yapabilirsen bu paket çok değerli oluyor. Onun dışında anlar kısmında çok yapman gereken bir şey yok. Son olarak da bir yıldız veren o başlangıç paketini de açabilirsin mor olanı. Bunların yanı sıra iki tane elli K'lık paket açmak yerine draft jetonu da alabilirsin. Bu senin tamamen kendi kararın. Ama benim sana tavsiyem kesinlikle o en sondaki altmışlık yıldızdan iki tane açman. Dönüm noktasındaki en zorları tamamlarsan, daha doğrusu hepsini tamamlarsan alacağın o ekstra yüz K'lık satılamaz paket. Dördüncü kısma geçiyoruz ve şu an farkındaysanız hala online bir tane maça girmedik. Yani online maça girmeden kadronuz oyun başı için gelişebiliyor. O yüzden kötü kadrolarla direkt maça girmenize gerek yok. Ya da kiralık kartlarınızı harcamanıza kesinlikle gerek yok. Şimdi bahsedeceğim yöntem kadro kurma görevleri. Kadro kurma görevlerinde kadronu veriyorsun. Daha doğrusu kulübündeki oyuncuları veriyorsun. Karşılığında paketler alıyorsun ya da oyuncu alıyorsun. Kadro kurma görevlerinde ilk olarak başlangıcı yapmak zorundasın. Bronz kartları veriyorsun ve diğerlerini açabiliyorsun. Burada ilk olarak yapman gereken büyük karşılaşmalar. Bazılarını yapmak zor olabiliyor. O yüzden Futbin veya fut nokta g g tarzı sitelere gidip örneklerine bakabilirsin. Ama ilk linke tıklama çünkü herkes en yüksek fiyattakileri koyabiliyor. O yüzden kendin de yaratıcılığını kullanarak da yapabilirsin. Bu paketleri açtıktan sonra kulübünde yeterli oyuncu varsa, aynı zamanda coin'in de varsa gelişmiş kadro kurma görevlerini yapmanı öneriyorum. Senin bu videoyu izlediğin zamana göre değişebilir. Eğer bu videoyu yirmi yedisinden önce izliyorsan demek oluyor ki promo daha gelmemiştir. Cuma günleri yeni promolar geliyor. Paketlerini biriktirmek istiyorsan cuma gününe bekletebilirsin. Cuma akşam sekize bu paketleri öyle açabilirsin. Bu paketleri açtığın zaman yüksek ihtimal kadronda fena olmayan ya da çok şanslıysan iyi oyuncular da çıkabilirsin. Aslında şu an bu videoda bahsettiğim en büyük dönüm noktalarından biri de bu açtığım paketler olacak. Kadro kurma görevlerinde paketler değil sadece oyuncular da gelebiliyor. Örneğin Danjuma geldi. Aynı zamanda Alex Garcia da geldi. Alex Garcia çok ucuz. yirmi K yapılıyor. Sen bu açtığın paketlerden çıkardığın oyuncularla bu kartı çok rahat bir şekilde yapabiliyorsun. Kartı beğenip beğenmemek ya da sana uyup uymamasına göre bu kartları da verdiğin oyuncular karşılığında alabilirsin. Bu da senin aklında olsun. Beşinci kısma geçiyoruz. Bu geliştirmeler yani Evolution. Bu kısım oyuna geçen sene gelmişti. Aslında bayağı bir yenilik getirdiğini söyleyebilirim. Senin elindeki seksen ratingli kartı atıyorum. Bu kartı Evolution geldiğinde, yani geliştirmesi geldiğinde seksen iki veya seksen üç, oyun kaç rating yapmanı istiyorsa o ratingi yükseltebiliyordun. Kimileri paralı oluyor, kimileri bedava oluyor. Tabii ki bazı bedavaları yapmak da zaman istiyor. Örnek olarak Diego Dalot'un karttan bahsedelim. Bu kartı ben çıkarmayı başardım.
Ve bu kartın geliştirmesi mevcut. Ben bu kartı ekstra bir para vermeden yükseltebiliyorum. Yüksek ihtimal görevlerinde de Squad Battle oynayarak bu kartı yükseltebiliyorsunuz. Yani hala online oynamadan bu kartları geliştirme şansınız var. Tabii ki bu aşamadan sonra, daha doğrusu beşinci aşamaya geldiyseniz buradan sonra artık online kısma geçebilirsiniz. Ama görevleri rahat bir şekilde uğraştırmadan yapmak istiyorum diyorsanız da offline bir şekilde Squad Battle'da istediği zorluk derecesini minimumda seçerseniz bu kartların geliştirmesini orada yapabilirsiniz. Şu ana kadar bahsetmiş olduğum bu beş ana başlık dışında artık offline oynamanıza gerek yok. Bundan sonra geri kalan kısımda eğer F P ile oyuna başladıysanız en önemlisi bence draft'a girmenizi tavsiye ederim. Hem yeni kartlarla, iyi kartlarla oynayabiliyorsunuz hem de eğer iyi oynayabiliyorsanız karşılığında iyi paketlerde alabiliyorsunuz. Kötü oynuyorsanız da merak etmeyin. Ben bile kendim ilk iki draftımı kaybederek başladım. Olabiliyor çünkü oyun başı olduğu için alışması zor oluyor. Bazı oyuncular diğerlerine göre iyi başlıyor. Farklı kartlar denemek oyun başı için çok keyifli ve aynı zamanda bazen ilk maçı kaybetseniz bile draft jetonu gelebiliyor ve girdiğiniz draftın telafisini sağlamış oluyorsunuz. Bunun dışında ben drafta girmek istemiyorum, paket açmak istiyorum diyen arkadaşlara yüz ellilik Premium Gold Pack en son tercihiniz olması gerekiyor bence. Oradaki promosyon paketlerine geldiğiniz zaman orada altı yüzlük veya binlik veya iki binlik paketler geliyor akşamları. Paketleri açmak önceliğiniz olsun ama dört bin altı yüz F P paketlerini hemen hızlıca eritmek istemiyorum diyorsanız da yüz ellilik paketleri de açabilirsiniz. Bu tamamen senin tercihine göre değişir ama ben senin yerinde olsam drafta girerim. Ama diyorsan ki ben burada paket açacağım, aynı zamanda videonun başında bahsetmiş olduğum anlar kısmından elli K'lık paket yerine bu draft jetonunu da alabilirsin. Bu bahsetmiş olduğum yöntemleri offline metotları yaparsanız kadronuz çok hızlı bir şekilde gelişecek. Ekstra vaktiniz kalırsa da Rivals modunu oynayabilirsiniz. on beş maç kazanmanız gerekiyor her hafta. Ben eminim ki bu on beş maç sayısını düşüreceklerdir. on beş maç çok fazla. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak? Bu bahsetmiş olduğum bütün yöntemleri yaparak paket şansınızı online oynamadan deneyebilirsiniz. Oyunu satın almanıza da gerek yok, videonun başında bahsettiğim gibi E A Play alarak oyunu on saat deneyebilirsin. Oyunu satın alan ve F P alan arkadaşlar da siz F C pointlerinizi nasıl kullandınız? Paket mi açtınız yoksa draft mı oynadınız? Yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bundan bir önceki videoda Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi ile FIFA sıfır altıdan F C yirmi dörde kadar penaltı atışları yapmıştım. O videoyu izlemediyseniz buradan videoya ulaşabilirsiniz.